Kışlık hazırlıklarımız başladı. Biberlerimizi taktık. İpleri terasa astık kurusunlar diye. Bugün domates kurusu yapacağız. Domateslerimizi doğrayacağız. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, doğranış şeklini de göstereyim size. Bu şekilde doğruyoruz. Tahtam yetmediği için bezin üzerinde kurutacağım bir kısmını da. Üzerine şöylece de kara kaya tuzu döküyoruz. Domatesin suyunu daha çabuk alır arkadaşlar. Nemli yerlerde olmuyor arkadaşlar. Ankara'nın havası kuru olduğu için Ankara'da güzel kuruyor. Her bölgede kurumuyor domates.
Yani.
Domateslerimiz kurumuş. Böyle küçülüyorlar. Bu kadar kalıyorlar.
Arkadaşlar, yazdan hazırladığım, kuruttuğum domatesleri şimdi sizler için e, pişireceğim. Onu göstereceğim sizlere. Domateslerimizi önce bol suda yıkıyoruz. Tekrar bir su yapacağım arkadaşlar. Biraz da bekleteceğim suyun içerisinde. Bir beş dakika bekleteceğim arkadaşlar. Domateslerimizi yıkadık. Şimdi kaynar suda haşlayacağız. Biraz bekleteceğiz. Bir saat kadar yumuşamasını sağlayacak, sağlayacağız. Hem de fazla tuzu gidecek. Kaynattığımız suyu böyle üzerine döküyoruz. Ağzını da kapatıyorum. Bir saat kadar bu böyle duracak. Yumuşayacak domatesler. Fazla tuzu da gidecek. Çünkü bayağı tuzlu yapıyoruz dayanması için. Size kahvaltılık veya yemeklerin yanında domates sosu yapacağım. Kuru domates sosu. Bir baş sarımsağımız var. Kekiğimiz var. Bir bardak da zeytinyağımız var. Şu kavanozu dolduracağız. Arkadaşlar bunlar e, bu domates sosu bir ay, bir buçuk ay dayanıyor buzdolabında. E, çok güzel, nefis bir lezzet oluyor. Bunu paylaşacağım bugün sizlerle. Domatesimiz yumuşarken biz de sarımsağımızı hazırlayacağız. Rende, soyup rendeleyeceğiz. Domateslerimizi sudan çıkarttık, kaynar sudan. Yumuşadı domateslerimiz. Şimdi böyle ikişer parçaya bölüyoruz.
İri olanları, küçükleri bölmüyorum hiç. İri iri. Yemeklerin yanında çok güzel oluyor arkadaşlar. Kahvaltılarda bile yiyorum ben. Yiyenlerin de hoşuna gidiyor. Nefis bir tarif. Arkadaşlar bir bardak zeytinyağı, ayçiçek yağı da olsa olur ama zeytinyağıyla daha lezzetli oluyor. Bir baş sarımsağımız, rendeledik sarımsağı da. Bir tutam kekik. Kekik yakışıyor buna, çok lezzet veriyor domates kurusuna. Karıştırıyoruz. yirmi dört saat bekleyince lezzetini alıyor arkadaşlar. yirmi dört saat sonra yiyebilirsiniz. Böyle kavanoza dolduruyorum ben. Kalan kısmını da tabağa hazırlıyorum.
Bunun üzerine ceviz yakışıyor arkadaşlar. Bolca ceviz koyuyorum üzerine. Afiyet olsun. Arkadaşlar, kaynar suda beklettiğimiz domateslerimizi şimdi küçük küçük doğruyoruz. Bunu daha küçük doğrayacağız. Yumuşamış, lokum gibi olmuşlar. İki başta soğanımız var. Soğanımızla birlikte kavuracağız. Domateslerimizi doğradık. Şimdi soğanlarımızı doğrayacağız. Yarım bardak zeytinyağı koyuyorum arkadaşlar. Soğanlarımızı birazcık iri doğradık, dişe gelsin. Domatesin lezzeti soğanın içerisine geçsin diye. Pembeleştireceğiz iyice soğanlarımızı. Soğanımız pembeleşmeye başladı. Şimdi domatesimizi dökeceğiz. Kısık ateşte ağır ağır kavuracağız. Domatesimiz kısık ateşte on dakikadır kavruluyor. İsterseniz üzerine kekik atabilirsiniz, isterseniz yumurta kırıp öyle yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.
Yazdan kuruttuğumuz biberlerimizi iplerinden söküyoruz. Biber, patlıcan ve kabak. Kabaklarımız. Domatesimizi de koyuyoruz. Bol suyla güzelce yıkıyoruz bunları. İki buçuk su bardağı kaynar suyumuzu koyuyoruz. Ocağın altını açtım. Kaynamaya başlayınca domatesimizi, kabağımızı, biberimizi ve patlıcanımızı içine atacağız. Bunları kaynatacağız suda. Suyumuz kaynamaya başladı. Kaynayan suyumuzu boşaltıyoruz kurularımızı. Hiç süzmeden arkadaşlar kendi suyuyla pişecek bu, vitamini gitmeyecek. Kapağını kapatıyoruz. Suyu çekene kadar böyle kısık ateşte pişecek. Bir kase yoğurdumuz var. Üç diş sarımsağımız var. İki kaşık domates biber salçası karışık. Yarım bardak da zeytinyağımız var kavurmak için. Şimdi sarımsağımızı rendeleyeceğiz. Yoğurdumuza karıştıracağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi suyunu çekti tamamen. Şimdi kavurmayı alacağız. Yarım bardak zeytinyağı koyuyorum. Yarım su bardağı.
İki kaşık salça koyuyorum. Domates, biber karışık salça. Kırmızı domates. Tenceremizin altını kapatıyoruz. Kavuruyoruz iyice arkadaşlar. Çok güzel bir lezzet oluyor. Arkadaşlar beş dakika böyle kavurduk. Şimdi servis tabağına alacağız. Soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra yoğurdunu dökeceğiz arkadaşlar. Yoğurdunu döküyoruz. Yemeğimiz sunumu hazır arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.